Samsun Emniyet Şube Müdürlüğü ekipleri kaçak tütün mamullerinin men ve ulaşabilirliğinin engellenmesine yönelik yürütülen çalışma kapsamında operasyon düzenledi.
Yok yok. Bize çık atalım biz sana yukarı doğru. Çık oraya.
İlkadım ilçesi Toybelen Mahallesi'nde bir iş yerine ait depoya düzenlenen operasyonda otuz dört bin yedi yüz kutu değişik markalarda gümrük kaçağı makaron ele geçirildi. Ele geçen kazan makaronların piyasa değerinin bir milyon yüz bin lira olduğu belirlenirken olayla ilgili bir kişi gözaltına alındı. Gözaltına alınan şahıs hakkında beş bin altı yüz yedi sayılı yasaya muhalefetten yasal işlem başlatıldı. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.
He?